Türkiye'de mimarlık eğitimi veren çok sayıda üniversite var. Ancak sadece bir üniversiteye yerleşmek değil, nasıl bir eğitim aldığınız, hangi akademik ortamda yetiştiğiniz, sizi nasıl bir mimarlık kültürüyle tanıştırdığı en az seçim kadar önemlidir. Akademik kadro, fakülte kültürü, kampüs olanakları ve uluslararası bağlantılar da bu seçimde çok etkili. Bu videoda gösterdiğimiz üniversiteler bu yönlerden öne çıkanlardan bazıları. Bu yüzden devlet, vakıf ve özel üniversiteler arasındaki bazı öne çıkan fakülteleri sizler için derlemeye çalıştık. Mimarlık estetikle mühendisliğin, düşünceyle üretimin kesişim noktasıdır. Bu mesleği seçmeyi düşünenlerin yalnızca yetenekli olması yeterli değildir. Aynı zamanda sabır, merak, dayanıklılık ve çok yönlü bir gelişim bilinciyle yola çıkmaları gerekir. Eğitim aşaması zorlu olduğu gibi sektörel koşulları da oldukça serttir. Ve maalesef dürüst olmak gerekirse mimarlık mesleği ne günümüz için ne de gelecek için pek parlak vaatlerde bulunmuyor. Bu yüzden bu mesleği gerçek tutkuyla isteyenlerin seçmesi gelecekteki hayatları ve mutlulukları için çok önemlidir. Yeni mezunlar, öğrenciler ve bu işin duayeni mimarlar, sizlerden bir ricamız var. Bu mesleği seçecek genç arkadaşlarımız için mimarlık ile ilgili önerilerinizi, uyarılarınızı ve deneyimlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca listeleyeceğimiz okullarla ilgili neden önerirsiniz veya neden önermezsiniz, iyi ve kötü yönlerini bizimle paylaşabilirsiniz.